Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. İstihdam fırsatı, binlerce genç ve kadın yararlanacak. KOSGEB'in hızlı destek programına elli altı bin işletme, yüz on altı bin personel için başvurdu. Destekten yararlanan yirmi bir bin işletme, otuz altı bin personel istihdam etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın müjdesini verdiği ve yetmiş beş bin gence iş fırsatı sunan KOSGEB'in hızlı destek programına elli altı bin işletme, yüz on altı bin personel için başvuruda bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bugüne kadar destekten yararlanan yirmi bir bin işletme, otuz altı bin personel istihdam etti. KOSGEB, bu işletmelere destek tutarının yarısından oluşan birinci taksit kapsamında toplam bir milyar sekiz yüz elli milyon lira ödeme yaptı. İşletmeler ilave istihdam edeceği her bir personel için yüz bin lira faizsiz ve teminatsız geri ödemeli destek alıyor. İşletme sahibinin ya da işe alınan kişinin kadın olması durumunda ise destek yüz on bin liraya çıkıyor. KOSGEB elli altı bin işletmeden yaklaşık on iki binin sahibi ya da çalışanların çoğunluğunun kadın olması dikkat çekti. Başvuruların yüzde seksen altısını mikro, yüzde on dördünü küçük ölçekli işletmeler oluşturdu. yirmi beş Mayıs'ta sona eriyor. Programda Mayıs ayından itibaren yirmi dört ay geri ödemesiz dönem başlayacak. Mayıs iki bin yirmi dörtten itibaren dört her aylık altı taksitte KOSGEB'e ödeme yapılacak. Programdan daha önce destek alan firmalar da yararlanabiliyor. İstihdam edilen personelin şehir değiştirme, başka işe girmesi durumunda şartları taşıyan başka personel alındığında da destek sürecek. Yenilikçi genç işletmelerde ciro şartı aranmayacak. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.